Merhaba arkadaşlar, bugün destek ve hareket sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle kemik dokuyu, sonra kıkırdak ve eklemleri ve en sonunda kas dokuyu, kas sistemlerini anlatacağız. Hücreler nelerdir diye bir başlarım. Kemik dokunun hücreleri nelerdir? 3 çeşit hücreden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi osteoblast, yani kemik hücresinin öncüsü olarak da ifade edebiliriz bunu. İkincisi asıl kemik doku hücresi osteosit. Bunun kemik hücresi olarak da ifade ediyoruz. Üçüncü çeşidimiz ise kemik yıkımında sorumlu olan osteoklast. Yani 3 çeşit hücreden bahsettik kemik doku ile ilgili. 3 çeşit hücremiz vardır. Peki şimdi bir de ara maddeden bahsedelim. Ara maddeye ne denir? Arkadaşlar, kemik dokusunun ara maddesine osein diyeceğiz. Tabii ki osein iki kısımdan oluşacaktır. Bir organik kısım, ikincisi de inorganik kısım. Peki bu organik kısım neyden oluşacak? Tabii ki kolajen liflerden oluşacak. Bu protein yapılı bir liftir arkadaşlar. Ve elastik özellik, esneklik özelliği verir. İnorganik kısım minerallerden oluşacak. Önemli minerallerimiz mesela kalsiyum, magnezyum, flor önemli kemikte bulunan minerallerdir. İnorganik kısmı bunlar oluşturacak. Peki yaşlandıkça organik ve inorganik oranları ne olur? Yaşlandıkça organik madde oranı, yani kolajen lif oranı azalırken tabii ki esneklik azalacak. Bundan dolayı inorganik madde oranı artar. Bu da tabii ki kırılganlığını arttırmış olur. Evet arkadaşlar, yaşlılığa bağlı olarak tabii ki kırılmalar aynı şiddette bir tepki geldiğinde kırılmasının sebebi budur. Şimdi gelelim iskelet sisteminin görevlerinden bahsedelim arkadaşlar. İskelet sisteminin görevlerinden bir tanesi desteklik ve diklik sağlamak. Bu birincisi. İskelet sisteminin önemli görevlerinden ikincisi ise mineral depolamak. Biraz önce ifade etmiştik. Mineraller inorganik kısmı oluşturuyordu. Üçüncü olarak da kan hücresi üretiminde sorumludur. Biliyorsunuz yetişkin dönemde kan hücreleri kemik iliğinde üretilir dedik. Ve dördüncü olarak da bazı önemli organların, özellikle mesela kafatası, beyni, göğüs kafesi ise akciğer ve kalbi korur. Bu da önemli iskelet sisteminin görevlerinden bir tanesi. Beşinci olarak şunu yazabiliriz. Kaslarla birlikte hareketi ne yapacak arkadaşlar? Sağlayacaktır. Peki iskelet sistemini İki kısımda inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi eksen iskeleti, diğer kısım ise üyeler iskeleti. Buraya çok dikkat edin. Genellikle böyle bir soru gelirse çoğu öğrenci burada yanılabilir. Şimdi eksen iskeleti kısmında neler var? Baş, göğüs kafesi ve omurga eksen iskeletini, el, ayak, göğüs kemeri, kalça kemeri de üyeler iskeletini oluşturacak. Burada göğüs kemeri dediğimiz kısımda köprücük kemiği ve kürek kemiği, mesela göğüs kemeri kısmını örnek olarak verebiliriz. Kalça kemeri kısmına da örnek olarak leğen kemiğini, çatı kemiği ve tabii ki oturka kemiğini örnek olarak verebiliriz. Şimdi de arkadaşlar kemik doku yapısına göre kaça ayrılır? İkiye ayrılır arkadaşlar. Bir süngerimsi kemik doku, ikincisi de sıkı ya da sert kemik doku olarak ikiye ayırıyoruz. Süngerimsi kemik dokuda ne bulunur? Kırmızı kemik iliği burada bulunur. Bunu bilmemiz gerekiyor. Sıkı ya da sert kemik dokuda da iki tane kanaldan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi Havers, diğeri de Volkmann kanalı. Boyuna ve enine kanallar kan damarı ve sinir bulunduruyordu. Şimdi şekillerine göre biz dörde ayıracağız. Bunlardan bir tanesi uzun kemik. Uzun kemiğin şeklini şöyle kabaca bir çizelim. Şimdi uzun kemiğin uç kısmında da şöyle arkadaşlar gösteriyorum mavi renkle hiyalin kıkırdak eklenme yerlerinde bulunur. Ve uç kısmında şu kırmızıyla çizdiğim epifiz plağıdır. Bu boyca uzamayı sağlıyordu. 22 yaşına kadar bu boyca uzamayı sağlayacaktır. Yine uzun kemiklerin orta kısmında şöyle bir kanal var. Sarı renkle çiziyorum. Ortasında bulunan sarı kemik iliği, onu da sarıyla gösterdim. Yağ yapılıdır. Ve biraz sonra yazacağım ama alt tarafa da bu ikisi epifiz ve sarı kemik iliği burada bulunur. Şurada da süngerimsi kemik doku var. Hemen uç kısımda. Evet, burada arkadaşlar kırmızı kemik iliğinin bulunduğu kemik doku, süngerimsi kemik doku. Sıkı sert kemik doku da şuraya çizeceğim. Opak ya da sert sıkı kemik doku şöyle beyaz renkli olarak gösteriyorum. Burası sıkı ya da sert kemik doku burada bulunur. Dış kısmını sarar ve burada Havers kanalıyla Volkmann kanalı bulunur. Kan damarı ve sinirler burada geçiyordu arkadaşlar. Bu kanallarda geçer. Ve en dış kısmında tüm kemik çeşitlerinde bulunan şöyle bir zar çizdim. Bu zara biz ne diyoruz? Periost ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Kemik zarı. Peki bu ne yapılıdır?
Bağ doku yapılıdır. Bunu da yazalım. Bağ dokudan yapılmış kan damarı ve tabii ki sinir içerir. Bunun görevi nedir? Kemiğin enine büyümesini sağlar. Peki başka görevi var mıdır? Evet, onarımı, yani yenilenmeyi de sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar şuraya bir not olarak biraz önce söylediklerimi yazalım. Önemli çünkü. Epifiz plağı ve sarı kemik iliği sadece uzun kemiklere ait bir özelliktir arkadaşlar. Sadece uzun kemiklere özgüdür. Onu yazdım. Uzun kemiklere örnek olarak bir arkadaşlar kol ve bacak kemiklerini verebiliriz. Peki bu kol kemiklerini örnek pazu kemiği. İkincisini şöyle yazabiliriz. Ön kol kemiği ve dirsek kemiği. Bunlar uzun kemiklerdir. Bacaklarda ise arkadaşlar şunu yazayım. Uyluk kemiği, hemen diz kapağının üstünde bulunan kemik. Diz kapağının alt tarafında bulunan uzun kemik kaval kemiği olarak ifade edilir. Ve tabii ki baldır kemiği, hemen kaval kemiğinin paralelinde bulunan arkadaki de baldır kemiği. Uzun kemiklere el ve ayak parmak kemikleriyle tarak kemiklerini de örnek olarak verebiliriz. Ve üçüncü olarak da C olarak şöyle yazalım. Köprücük kemiği. Bunlar da yine uzun kemiklere örnektir. Kısa kemikleri şöyle veya sesamoid dediğimiz kemiklerden bahsedeceğim. Kısa kemiklerinde şu şekilde enine kesiti aldığımızda bunun orta kısmında bulunan şu hangi doku? Süngerimsi kemik doku. Dış kısmında da sıkı sert kemik doku bulunur. Orta kısmında şurada kırmızı kemik iliğin bulunduğu kısmında da süngerimsi kemik doku diyoruz. Ve en dışını saran şöyle kahverengiyle çizdim. Bu da periost, tüm kemik çeşitlerinde dedik periost kemik zarı bulunur. Buna örnek olarak ne verebiliriz? El ve ayak parmak kemiklerini arkadaşlar, özür dilerim pardon, bilek kemiklerini kısa kemikleri örnek olarak verebiliriz. Evet bakın parmak ve tarak kemikleri uzun kemiklerdi. Burada el ve ayak bilek kemikleri. Sesamoid kemiklerde misket şeklinde olan, gömülü olan kemikler. Bunu da arkadaşlar o diz kapağı kemiği örnek olarak verebiliriz. Yassı kemikler. Yassı kemiklerin şeklini şöyle çizdiğimizde kısa kemiklere göre baktığımızda boyunun enine göre daha fazla olduğunu, yine aynı şekilde dış kısmında sıkı sert kemik, iç kısmında da süngerimsi kemik doku bulunur. Kırmızı kemik iliği de burada bulunur. Yine en dışta da hangi zar var? Periost dediğimiz kemik zarı en dış kısmını da sarmaktadır. Buna örnek olarak ne verebiliriz? Kafatası kemikleri ve kaburga kemikleri kalça kemikleri, bunları da yassı kemikleri örnek olarak verilebilir. Dördüncüsü arkadaşlar düzensiz şekilli kemikler. Düzensiz şekilli kemikler, omurga kemikleri, bazı yüz kemikleri örnek olarak verilebilir. Şimdi kemik gelişimini etki eden faktörler, onu da hemen söyleyelim arkadaşlar. Birincisi tabii ki hormonlar, 2 vitaminler, 3 mineraller, 4 de tabii ki kalıtsal faktörler diyebiliriz.
Peki bu hormonlar nelerdir?
Hormonlardan arkadaşlar öncelikle endokrin sistemde bahsetmiştik. Büyüme hormonu, somatotropi hormonu, STH, troksin hormonu, kalsitonin ve parathormon birbirine antagonist çalışan kalsiyum değerlerini dengede tutuyordu ve eşey hormonları. Vitaminlerde D vitamini, A ve C vitaminleri de yine kemik gelişimine etkidir. Kalsiyum depolanması AC'de lif üretiminde sorumluydu. Kemik gelişiminde sorumluydu. Mineraller ise işte örnek olarak kalsiyum, magnezyum, flor.
Kıkırdak doku hücresine kondrosit diyoruz. Ara maddesine de kondrin diyoruz. Şimdi burada önemli bir özellik, bunu yıldız olarak gösterdim. Epitel doku gibi kan damarı ve sinir bulunmaz. Kıkırdak dokuda da epitel dokuda da aynı şekilde beslenmesi nerede yapacaklar? Tabii ki bağ dokudan difüzyonla yaparlar. Kemik dokuda ise Havers ve Volkmann kanalları sayesinde kan damarı ve sinir bulunuyor. Peki şimdi kıkırdak doku çeşitlerinden bahsedeceğim. Öncelikle kıkırdak çeşitleri nelerdir, kaça ayrılır ve nerelerde bulunur? Öncelikle arkadaşlar birincisi kıkırdak doku çeşitlerinden hiyalin kıkırdaktan bahsedeceğim. İkinci çeşidimiz bizim elastik kıkırdak. Üçüncü çeşit olarak da fibröz kıkırdaktan bahsedeceğim. Şimdi hiyalin kıkırdak çeşidi nerelerde bulunur? Onlardan örnek olarak bahsedelim. Birincisi uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunur, eklem yerlerinde ve ikinci olarak da tabii ki soluk borusunda, bronş, kaburga uçlarında. Burada kaburga uçlarını öncelikle yazayım. Burunda, soluk borusunda ve bronşlarda demiştim. Onları da şöyle yazıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle örnek olarak yazdıklarımı da çizmek istiyorum. Soluk borusu, burada iki kola ayrılan bronşlar. Bunlar hiyalin kıkırdak yapılıdır. Bronşçuklar değil. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Peki elastik kıkırdak. Şunları yazalım öncelikle. Soluk borusu ve bronş. Bunun ucundaki bulunan bronşçuklar kıkırdak doku yapılı değildir. Elastik kıkırdak ise kulak kepçesi, kulak kepçesi, kulak yolu. Kulak kepçesinin şekil olarak da gösterimini yapalım.
Şurası kulak kepçesi olarak çizdim. Devamında kulak yolu ve hemen bunun devamında östaki borusu olarak da şunu çizdim. Bu çizdiklerimin hepsi elastik kıkırdak yapılıdır. Bunların isimlerini şöyle yazayım. Öncelikle şu gösterdiğimiz kulak kepçesi, devamındaki kulak yolu ve östaki borumuz da bu. Bunların hepsi elastik kıkırdak yapılıdır. Ayrıca arkadaşlar epiglotis dediğimiz bir gırtlak kapağı var. Bu da tabii ki yine elastik kıkırdak yapılıdır. Bunu da yazmak istiyorum. Şimdi fibroz kıkırdak. Bunlara örnek olarak ne verebiliriz? Omurlar arası diskler, fibroz kıkırdak ve köprücük kemiklerinin bağlantı noktaları da yine fibroz kıkırdağa örnektir. Bunlarda kolajen lif oranı yüksek. Elastik kıkırdakta da tabii ki elastik lif oranı yüksek. Yine hiyalin kıkırdakta da kolajen lif oranı yüksektir.